Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Köyden akrabam geldi.
Orada yani bakın bize bir de bakın.
Yok. Askerden arkadaşım geldi.
Bakın oturur, ikram ederiz.
İyi de. Ha.
Görev ayrıdır, misafirlik ayrıdır.
Yani burada yani oturup çay içebilir miyim?
Allah kalbimi sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Allah çok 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 üstüme geliyorsunuz.
Vallahi ben de kalbim.
İçebilir
Hile mi yapalım?
Arkadaşlar.
Bu adam çıksın, sen senin çıkmanı beklesin, geri gelsin.
miyim?
Bunu mu yapalım?
Yani çalışamazsın burada sen.
Ya gel benimle beş dakika.
Bu nasıl iştir?
Gel gel.
Hayır, bizi zorlarsa bir polisi çağıracağız.
Ya gel benimle beş dakika. Şunu yarabiliriz değil mi abi?
Yani yol mu gösteriyorsun?
Şimdi vergi levhasını vermiyor musun?
Şey mi yani bu?
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vermiyoruz vergi.
Benimle dalga mı geçiyorsun memur bey yani?
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vergiler bak yok.
Abi beni bıraksana rahat ya. Beni rahat bırak.
Ya bir dakika gel ya.
Beni bağırıyorsun ya. Sen memura mı bağırıyorsun ya?
Aramızı anlattın sabahtan beri ya.
Ya orada orada.
İnsan ya. Kalk ayağa.
Memur bey, memur bey.
Kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Kalk, kalk
Ya
Ya şu
ayağa.
evlenmedim,
arkadaşı biraz
Kalk ayağa.
evleneceğim.
Ayağa kalk abi.
susturur musun?
otuz bin lira ceza verdim.
Biraz abi bağırma, yani buraya dokunma.
Abi ayağa kalk.
Şimdi küçük boyu şakalamaya gidiyoruz. Küçük boyu daha önce de şakalamıştım. O yüzden çok sıkı tedbir aldık. Bayağı bir kapattık her tarafımızı. Küçük boyun burada bir künefeci dükkanı var. O künefeci dükkanına zabıta ekibi olarak baskın yapacağız. Küçük boya inşallah umarım güzel bir şaka yapacağız. Bak zabıta geliyor, ceza kesiyor. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi. Şey, masalar niye açık sandalyeler? Servis veriyor musunuz? Servis veriyor musunuz?
Servis yok.
O ne?
Sadece paket servis. Benim e, sevdiğim bir dostum, arkadaşım, misafirim.
Ben ziyarete gelmiştim ama.
O zaman her gelen dostuna böyle verirsen olmaz.
E ne yapayım şimdi, ne yapayım yani şimdi?
Kamera zabıta kamerası, o da hani olan biteni çekiyor, ona göre uygun davranışlar sergileyelim.
Bir dakika, bizi sen araştırabilirsin, sorabilirsin.
Araştıracak olduğun ne? Burada şimdi servis açmışsın, adam götürüyor malı burada yani. Bunun eşi dostu yok bu işin eşi.
Yani ya misafirlerimiz yani sonuçta benim sevdiğim bir dostum yani.
Ama olmaz, olmaz, olmaz.
Tamam, görevinizi yapıyorsunuz beyefendi, tamam anladık da.
Tabii bütün esnaf, bütün esnaf, bütün esnaf böyle şimdi her gelene benim köylüm geldi, yok akrabamdır, yok dostumdur, kankamdır deyip doldurursa o zaman şöyle yapalım şu masadaki.
Bir dakika, bir saniye. E ne yapayım şimdi bu arkadaşım dostum WhatsApp'tan gelmesine ne yapayım abi?
Tamam, tamam, tamam şöyle yapalım bak.
Tutmayayım yani.
Tamam şöyle yapalım.
Ben sonuçta bir saniye memur bey bak. Sonuçta ben İbrahim ben.
İsminiz neydi? İbrahim. Masadaki.
WhatsApp'tan gelmesine ne yapayım abi?
Tamam, tamam, tamam şöyle yapalım bak.
Tutmayayım yani.
Tamam şöyle yapalım.
Ben sonuçta bir saniye memur bey bak. Sonuçta ben İbrahim ben.
İsminiz neydi? İbrahim. Ne, değil?
Neyse önemli değil. Ya önemli değil.
Küçük mü?
Küçük bu, küçük bu. Sana küçük.
Sorun değil.
Nasıl küçük bu?
Yaz abi.
Küçük ne oluyor? Buranın ismi mi küçük bu?
Beyefendi.
Yok, sanatçı kendisi İbrahim Bey. Ben de televizyoncu.
Sanatçı küçük İbo demek istedi de. Heh.
E pek de küçük görünmüyor da o yüzden şey yaptım. Şimdi bak şöyle bir şey var bak.
Beyefendi ciddi bir şey konuşuyoruz.
Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye bakın. Bu adam
Bir açıklayayım ondan, açıklayayım ondan sonra. Şimdi bak düşün, senin düşüncenden biz yola çıkarsak. Senin düşüncenden biz yola çıkarsak. Burada oturuyor beş kişi, de ki bunlar benim köyümden geldi. Burada oturuyor dört kişi, bunlar da benim asker arkadaşım. Burada oturuyor beş kişi, bunlar da bina sakinleri. Orada oturuyor beş kişi, orada dersin ki amcamdan baba Geçir gitsin. Olmaz ki böyle ya. Öyle olmaz.
Bir dakika, bir saniye. Sen, ben bu adama satış yapmıyorum.
Öyle olmaz. Yani yasakta akrabaya izin var diye bir şey yok.
Misafirim, hayır hayır, akraba meselesi değil. Benim misafirim gelmiş. Ben bu adama nasıl diyeyim ki? Satış yok, ticari yok. Sonuçta gelmiş, çay ikram ediyorum, künefe ikram ediyorum.
Ayakta, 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 ayakta.
Ayakta yiyecek yani. Ayakta yemek bir kere günah ya.
A ayakta.
Ayakta müşteriye, misafire ayakta yemek
Ayakta yiyecek. A ayakta, ayakta yiyecek. Oturarak yenmez. Ayakta yiyeceksin abi.
Hayır hayır. O zaman ayakta içerim abi. Tamam.
Şu bir bir hijyen kontrol, bir hijyen
Ben bu insana
Ben dışarıda yiyebilir miyim bunu?
efendim?
Dışarıda yiyebilir miyim?
dışarıda mı yiyelim, ayakta mı yiyelim?
Ayakta yer, nerede yesen ya. Şey ne diyeceğim, bir de hijyen kontrolü yapalım. Buraya nereden girdi? Kapı yok mu buranın kapısı? Kızım, dosyayı getirsene. Oraya yaz, bir kişi yemek yiyordu, onu yaz, tatlı yiyordu, yaz. Buralar hijyen, gayet güzel. Bu ne fıstığı?
Antep fıstığı ikram edebiliriz beyefendi. Size de buyurun tatlı ikram edebiliriz yani beyefendi.
Yok, teşekkür, teşekkür ederim. Hijyen gayet güzel.
Yani ben
Ne satılıyor burada? Koyun mu? Ne satıyorsunuz?
vallahi beyefendi, memur bey, bizi istediğin yere sorabilirsiniz. Biz buraya kesinlikle müşteri paket servis yapılıyor şu anda.
Ya ben size soruyorum. Burada ne satıyorsunuz?
Masamızı alırız.
Horoz mu, tavuk mu? Ne satıyorsunuz? Deve kuşu mu? Ne satıyorsunuz?
Künefe satıyoruz.
Ha, künefeci mi burası?
Dikkat edersen künefe olarak
Beş dakika olmadı oturalı yani, yemedim yani.
Efendim?
Daha yeni geldi adam ya.
Beş dakika olmadı yani.
Daha yeni geldi ya
Beş
Ha beş dakika oturmuşsan ceza yok.
şimdi.
Altı dakika oturunca bir ceza alıyoruz. Ya öyle bir mantık var mı? Beş dakika oturmadım diyorsun ya.
Allah Allah.
Beş dakika olmadı.
Tamam, kapıya yaz o zaman, beş dakika oturan oturabilir.
İbrahim Bey'e dokunmayın yani. Küçük boya dokunmayın. Bak bu adam burada hizmet veriyor sizlere.
Sanatçı kendisi, biz tanıyoruz yani, ziyaret
Yapmayın ya.
Ya şimdi iyi de ama ben şimdi bak bu benim memurum ben şimdi.
edelim. Ya zaten bu süre...
Şimdi yine görevinizi yapın.
Hayır.
Memurum ben şimdi.
Ya zaten bu süre...
Şimdi yine görevinizi
Hayır.
Hayır, tamam yapalım.
yapın ama oturun çay kahve, çay ikram edelim size.
Kızım.
Bir oturun.
Kızım oturan oturma görüntüsünü aldın mı?
Misafirimsiniz. Yine görevinizi yapın.
Oturma yemek yedin.
Sıkıntı yok.
Aldın mı? Heh. İyi aldın mı oğlum görüntüyü? Otururken yerken. Heh.
Memur Bey.
Tamam, onlar kayda geçti. Sen de uygulamasını yap.
Şimdi bu süreçte zaten zor insanlar iş yapıyor hani.
Hayır, biz kural, bizim eksiğimiz yok. Biz kurallarımıza uyuyoruz.
Ya arkadaş böyle yemeyeceksin, ayakta yiyeceksin ya. Bu kadar basit.
Ha, o...
Tamam sen de yani buna bir şey deme ya, bu adam sanatçı adam.
Ya benim bir tane misafirim gelmiş.
Bu adam bu adamı
Ben bu adam
Yani şimdi
büyütmeyin.
benim misafirim.
Bak Murat Bey ya kanuna, bak kanuna saygı duyarız.
kanunlarda sanatçıya bir şey demeyin diye bir şey var mı?
Yapabileceğim bir şey var mı?
Yani Murat Bey'e kadar mı gidelim?
Değil mi?
Yok abi.
Ne yapalım yani? Belediye
Kusura bakma abi
Başkan,
başkanı Murat Bey'e mi gidelim?
yani.
başkanı arayalım.
Ya ne yapacaksın şimdi?
Abi. Başkanı arayalım ya gerekirse.
E, ara başkan ne diyeceğim? Benden başka bana görev yaptırmıyorlar diyeceğim.
Tamam.
Köyden akrabam geldi.
Yani bakın bir de bir de
Yok.
Hangi belediye burası?
bakın.
Askerden arkadaşım geldi. İyi de.
Bakın memur bey, memur bey zaten
He.
Hangi belediye burası?
bu adama ben
Beylikdüzü.
Beylikdüzü Belediyesi var mı telefonu?
bu adama ben satış yapmamışım.
Lambalar yeni mi? Lambalar yeni mi?
Na, lambalarımız mı?
Ha.
Lambalarımız yok, bayağı var. Ne oldu?
Güzel. Koronaya uyumlu lambalar bunlar.
Öyle mi? Sen yapıyor.
Cezayı uygulayalım. Siz İbrahim miydiniz? Bir cezayı uygulayalım.
Şu bak, bak tabağını getirmiş buradan. Tabağını niye sakladın sen? Suç delilini niye saklıyorsunuz? Tabak burada vardı az önce. Suç delilini niye sakladınız?
Yok canım, niye saklasın?
Ben dışarıya aldım.
Yani saklayacak adam, memur bey saklayacak adam hepsini sakladı.
Ben yemedim. Ben beş dakika oturdum.
Burada dört tane ürün var zaten.
Ha?
Niye saklasın adam ya?
Ya tabak oradan kayboldu. Ben, tabak, tabak kayboldu.
Yani mantıklı bir şey söyleyelim memur bey yani. Allah aşkına kurban olayım yani.
Tabak kayboldu. Memnun musun patronundan? Maaşını veriyor mu gününde? Sigortanı yatırıyor mu? Abi sakinim zaten.
Da gel bak.
Ben normal neyi konuşacağız abi?
Size bir şeyler ikram eder.
Yok teşekkür ederim. İkram kabul etmiyoruz.
Ha, yine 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 yapman gereken bir şey
Biz memuruz. Biz memuruz. Kabul etmiyoruz.
Beyefendiye bir şey ikram edelim.
varsa yap. Tamam mı abicim?
İbrahim.
Ceza keseceğim.
Biz biz Türk toplumu olarak misafir seven insanlarız.
Bizi ikram edelim.
Ha.
Oturur, ikram ederiz. Görev ayrıdır, misafirlik ayrıdır. Sıkıntı yok.
E tamam o zaman çıkalım dışarıya. İçeri alalım müşteri.
Sen Sivas gelip
Zabıta gelirse ben
Tamam
gelmedin.
misafirim desinler.
tamam da müşteri mi var?
Bu adam buranın sahibi sahibi bu adam oturmayacak.
Bir tane adam var. O da benim misafirim.
Ama ben nereden bilirim misafiri?
Bu adam bu adam benim misafirim.
Ben nereden bilirim misafiri?
Bu adam benim arkadaşım.
Bu adam buranın sahibi ya. Bir dakika bir dakika.
Neredesin İbrahim? Yerinde misin? Abi yerimdeyim. Geleceğim çayını içmeye geleceğim dedi yani.
Ya lok abi lokmayı
Yani burada yani oturup çay içebilir mi buranın
Vallahi kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Vallahi çok çok çok
Vallahi ben de kalbim.
sahibi?
çok üstüme geliyorsunuz bak.
İçebilir.
ayakta.
Ya ayakta otur ya adam iki dakika oturmuş ne yapalım?
Ayakta içersin. Ayakta her şey serbest abi. Abi içersin.
Ya ayakta otur ya adam iki dakika oturmuş ne yapalım?
Ayakta her şey serbest abi. Abi ayakta her şey serbest.
Ama
Hile mi yapalım?
Seversin.
Bu adam çıksın,
Yemedik abi, yemedik.
Ha.
sen senin çıkmanı beklesin, geri gelsin. Bunu mu yapalım?
Yani kurallara uymayalım mı yani?
Bize yakışır mı bu ya? Bu bize yakışır mı ya?
Kurallara uymayalım mı yani?
Ama ben dürüstçe sana diyorum ki bu adam benim misafirim. Yağız abi de benim misafirim.
Ama o zaman e, şimdi burada yirmi kişi olsa diyeceksin ki hepsi misafirim.
Dostum. Adamlar benim geldi. Ticaret yok. Ticaret yok, satış yok, bir şey yok. Yani bu gel al servisi devam ediyor. Akşam dokuzdan sonra da paket servisi yapılıyor.
Ama ben nereden bileyim o sefer misafiri?
Burada kurallara uyan insanlar.
Tamam da tamam da uymayan, uymayan e, görüntüyü ben kayda aldım şimdi kameraya.
Pandemi kurallarına uyuyoruz.
Ne yapacağım ben? Bu işi müdür izleyecek. Kaydı mı size ben mi? Mecbur ben size şimdi otuz bin lira şey yapacağım, şekil vereceğim yani yazacağım yani. otuz bin lira.
Adam yani
Hocam bakar mısınız?
memur bey, ona karışmayın. Misafirimiz o bizim. Ona karışmayın abi.
Hayır hayır onu, onu yaptı da usulsüzlük.
Ona karışmayın. O bizim o bizim misafirimiz.
Hocam bakar mısın? Bir bakar mısın?
Ayhan Bey.
Bir dakika bakar mısın?
sonra gel. Ayhan Bey bir, bir arabaya git gel.
Ne bir şey
Bir arabaya git gel.
Ha?
ceza meza
Yok yok yok.
Hayır şöyle bir şey.
Ben misafirime ceza kestirmem.
Şimdi sadece suçlu burası değil. Siz de suçlusunuz.
Niye?
Sen
Kurallara uymadınız, oturarak yediniz.
adam bir şey yememiş.
Biz size kırk yıldır anlatıyoruz.
Ya ben geldim bir merhaba dedim.
Ayakta yiyin abi daha güzel.
Ay bir merhaba dedim, direkt önüme şeyi getirdiler, yiyecekleri.
Ha şimdi suç mu şeydi bu adam?
Hayır yok yani şey.
Tabii ki geldiği zaman ben burada künefeciyim. Misafirim gelmiş.
Hayır otuz bin lira şimdi bunun otuz bin lira bunun cezası var.
Tabii ki oturduğu zaman önüne ne gelecek? Tabii ki tatlımız gelecek.
İster ikiniz, şimdi otuz bin lira bunun cezası var.
Şimdi memur memur, memur bey nasıl oldu biliyor musun?
İster ikiye bölün on beş sene on beş sene ver.
Ben geldim.
Nasıl oldu? Ha.
Bir böyle merhaba dedim.
Hı.
Hayırlı olsun yeni açmışsın dedim.
Ha.
Koydum. Önüme bunlar geldi.
Ben şöyle tam böyle otururken mi geldi önüne? Hani burada seni hazırlıkta bekliyorlar böyle mi?
Öyle geldi.
Sen geleceksin diye.
Ya orada hazır tepside var.
Ha.
Getirdi.
Zaten hazır bu.
Soğuk yani.
Kadar soğuk tatlı.
Tamam, şimdi görüntü altına görüntü altına aldığım için ben ceza uygulama yapmak zorundayım.
Ondan sonra ben şaka yapıyorsun sandım. Bu ne ya?
Hayır hayır. otuz bin lira kızım kes.
Ne?
Vergi levhanız?
Vardır ya.
Abi hiçbiri yok. Vergi levhamız yok.
Kağıt halledecek.
Vergi levhamızı boş ver.
İbrahim ben halledeceğim. Gel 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 sen benimle.
Vergi levhan yoksa zaten çalışamazsın burada sen.
Ya gel benimle beş dakika.
Bu nasıl iştir?
Gel gel.
Hayır, bizi zorlarsan biz polisi çağıracağız.
Ya gel benimle beş dakika.
Ya arkadaşım bak, biz, bak bizi zorlarsanız biz polis çağıracağız.
Tükettin beni ha. Vallahi tükettin ya.
Memur Bey.
Heh.
Şu anda gerçekten zaten biz
Ben şu anda ben bu
Bak vergi levhasını vermiyorsun.
sıkıntıdayız yani bak. Vergi levhamız var.
maskeyi çıkartabilir miyim?
Hayır, çıkartamazsın.
Vergi levhamız var. Biz kurallara uyuyoruz. Ben misafir.
Ya bana beş dakika bir izin versene İbrahim.
Bana beni uyarırsın.
Abi.
Bak bir daha görmeyeyim dersin.
Beni dövecek misin ya?
Beni seni bir de bu şekilde görmeyeyim dersin.
Allah korusun ya.
Bak görürsem cezai işlem uygulamak zorunda. Tabii.
Beş dakika bir izin versene İbrahim.
Bana beni uyarırsın.
Abi.
Bak bir daha görmeyeyim dersin.
Beni dövecek misin ya?
Beni seni bir de bu şekilde görmeyeyim dersin.
Allah korusun ya.
Bak görürsem cezai işlem uygulamak zorundayım. Biz burada üç senedir esnafız.
Şimdi kanunlarda arkadaşlar biz geldik zabıta yiyorsunuz ama hadi bakalım afiyet olsun bir daha yemeyin sizi mi demeniz lazım.
Şimdi sen ya. Şimdi yara yüz değil mi abi?
Yani yol mu gösteriyorsun?
Şimdi vergi levhasını vermiyor musun?
Şey mi yani bu?
Yok.
Vergi levhasını vermiyor musun?
Benimle dalga mı geçiyorsun memur bey yani?
Vermiyoruz vergi.
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vergiler bas yok.
Hayır, neye göre otuz ya?
T C mi vereyim abi?
Tamam.
Nasıl?
Ya neye, neye göre otuz?
Vergi levhası yoktur, not al.
Senle, senle şöyle.
Bir kere otuz bin değil ki. Sen yanlış biliyorsun.
Vergi levhası yoktur, not al.
Ya al, al bacım not al.
Savaşta ruhsatın hiç yoktur o zaman senin.
Hayır, neye göre otuz ya? üç bin lira olsa neyse de.
Üç bin lira kişi başı dışarıda yersen.
Biner lira veririz.
İçeride yedin mi otuz bin lira.
Ya bu adam bu adam
Ya illa
Abi şöyle gel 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 gel
beni bu adam beni uyaracak.
ya tatlı ikram et ya.
gel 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 gel
Yani ben memurum.
Memur Bey çekin.
Memurum.
Tamam.
gel gel şöyle.
Memurum ben.
Biz
Bana,
Senin
memurumuzu seviyoruz.
bana dokunman da yanlış yani.
üniformana kurban olurum. Sen adamın ham maddesi.
Biz memuru
Ama resmen götürüyorsun beni ya.
Seni
Soktun koluma götürüyorsun beni abi.
biz memuru seviyoruz.
Tut, tut, bana tutma, bana tutma, bana tutma, bana tutma.
Memurlarımızı seviyoruz. Gel abi. Biz
şuraya ben
Abi sağlı solu tutuyorlar.
memurlarımızı seviyoruz.
Abi beni bıraksana rahat ya. Beni rahat bırak.
ya bir dakika gel ya.
Beni bırakıyorsun ya. Sen memura mı bağırıyorsun ya?
Anamızı ağlattın sabahtan beri ya.
Ya orada öyle Ya kardeşim Allah Allah beni tutmayın.
Bir dakika ya.
Beni elimi kolumu tutmayın ya.
Tamam abi,
Tamam.
Tamam söyle ne
sakin ol.
Tamam memur bey.
söyleyeceksiniz?
Ya seninle özel konuşacağım.
Abi bir dakika otur.
Bir dakika otur sana bir iki soru soracağım sonra ne halin varsa gör abi.
Bir dakika otur konuşalım. Otur.
Ben firma sahibi, firma sahibiyle.
Lütfen rica ederim gel abi çek.
Oturabilir miyim abi?
Bir dakika.
Ben sizinle muhatap olmak istiyorum.
Ha,
Oturabilir miyim?
Oturabilirsin.
otuz bin lirayı kitle abi. Yaz abi.
İzin var mı?
Çek ayağını abi. Çek çek çek
Bir otuz bin
Otur bakayım, otur.
çek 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 çek.
lira ceza alabilir miyim?
İbo. He.
Şimdi şöyle dinliyorum.
He. Buyur abi.
Bir otuz bin ceza yazar mısınız? Bir resim
Ben, ben
Yazalım abi.
alabilir miyim?
bir şey yemiyorum.
Memur Bey.
Memur Bey.
Kamerayla kayıtla. Şöyle bu, bu tür işlere geçin başta.
Oturdun abi.
Hayır.
Şimdi bak vergi levhasını vermeyeceksen hocam çok gürültü
Yaz, yaz, yaz abi.
Çayımı içebilir miyim?
yapıyorsunuz.
Bu deli.
Yok, çay içme oğlum
Memur Bey?
İçemezsin, içemezsin.
zaten.
Ha, altmış bin mi olur yoksa?
Al.
Kalk ayağa ayakta iç.
Eyvah eyvah.
Kalk ayağa.
Kalk ayağa ayakta iç.
İç çayını. İç, iç.
Böyle yasak değil işte.
Baba sen de ayağa kalk. Sen, sen de, sen de, sen de kalk ayağa.
Oturarak iç, yediğini buraya aldım. Bir saniye abi rica ediyorum bir saniye ya.
Sen de yudumunu ayakta iç.
Lütfen iyice kafamı şişirdin ya.
Artık bizim de bir kaydımız var. Beraber yedik içtik.
Biz bir şey yemedik içmedik.
Evet.
Ha, beraber yedik.
Tamam.
Biz bir şey yiyip içmedik.
Ya, beraber yedik.
Şimdi bu, bırakın bu kolpacının ayaklarını da.
Yok yok, beraber yedik içtik.
Şimdi İbrahim Bey, bakın ben güzel güzel konuşup
Memur Bey de ver çay, bize de ver abi. Gel.
Kalk ayağa.
Memur Bey.
Kalk ayağa. Kalk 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 kalk.
Memur Bey.
Kalk ayağa.
Daha evlenmedim,
ya şu arkadaşı
Kalk ayağa.
evleneceğim.
biraz susturur musun?
otuz bin lira ceza
Ayağa kalk abi.
Biraz
yazılır mı?
Abi ayağa kalk.
abi bağırma, yani buraya dokunma.
Tamam, tamam özür
Ha, bir, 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 bir saniye.
Kalk ayağa abi.
Yol gösteriyorum size.
Ya tamam şimdi sana ikram edeceğim.
Bir susar mısın? Ne olur sus ya.
Baktım abiler burada kamera falan şey çekim. İbrahim abiler yani belediye herhalde yani zabıta çekime geliyor o anda.
Hayır, siz bu adamın kim olduğunu tanımıyor musunuz?
Yakala! Yakala! İbrahim, İbrahim, İbrahim dur dur sen, dur dur. İbrahim bunu dümen yapıyor. Bunların hepsinin haberi var.
Ben yedim. Ben yedim.
Bunların hepsi haberi.
Annem ölüsü görün ben yedim.
Ben seni bilmiyorum ama diğer
Sonra fark ettim.
Bu, bu, tamam, tamam.
arkadaşların hepsinin haberi var.
Ben yedim.
Bu, bu piyangodan çıktı.
Yani bir ben bilmeyen
Ben piyangodan çıktım.
Öyle mi?
Bu yok.
Ben yedim.
Sonradan seni mi uyandırdılar?
Hayır ben nerede uyandım?
yemin ediyorum.
Ben nerede uyandım Mustafa abi?
Dur bana İbo lazım, gel İbo. İbo'ya yaptığım bu ikinci şaka. Ayhan abi onlar senin arkadaşın, Ayhan abi onlar senin arkadaşın.
Ya Mustafa abi ya sen var ya.
Onları önden gelip burada senden muhabbet ederken senin eve çalışanlarına işbirliği yapıp o dolabın arkasına bir kamera koydular.
Tamamen tamamen şey oldu.
Bu da zabıta kamera.
Nerede ben göremiyorum.
Dolabın arkasına.
Dolabın var ya.
Ha, bu da zabıta kamerası değil, bizim kameramız. Sana ikinci defa şaka yaptım. Lokma gibi yedin. otuz bin lira ödeyince nasıl olur ama.
Çok hani. Abi bir de var ya zaten esnaf olarak ya biliyorsun sıkıntılı süreç geçiriyoruz.
Ayhan abi zaten e, hepsi biliyor canım.
O biliyor muydu?
Kamera yerleşti, sen de biliyor.
Hepsi biliyor. Vay Ayhan abi vay.
O hadi alayalım. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.